Herkese merhaba. Bu videoda size granülomatöz mastit belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Granülomatöz mastit bildiğiniz gibi otoimmün, yani vücudumuzun kendi dokusunu yabancı kabul ederek oluşturduğu bir hastalık. İdiopatik granülomatöz mastit dediğimiz hastalık sebebini bilmediğimiz bir hastalık. Bu hastalık genellikle gebelikte ortaya çıkıyor. Daha çok da e, bir gebeliği ya da emzirme dönemini do- takip ederek üç ila beş yıl sonra ortaya çıkıyor. Meme dokusunu e, yabancı cisim ya da yabancı bir doku gibi kabul eden vücudumuzun iltihabi hücrelerinin meme dokusuna saldırmasıyla iltihap benzeri, enfeksiyon benzeri belirtiler oluşuyor. Nedir bu belirtiler? Memede sertlikler, kızarıklıklar, şişlikler, içinde apse oluş, oluşturan lezyonlar, bu granülomların içindeki apsenin dışarıya doğru ciltten bir yol bularak akması, fistüller, akıntılı lezyonlar olarak ortaya çıkabilir. Tek memede olabileceği gibi iki memede de olabilir. Bir memeyi tedavi ettiğinizde karşı memede tekrar edebilir. Aslında kronik, sebebini bilmediğimiz otoimmün bir hastalık. İltihap benzeri belirtiler oluşturur ama etken bir iltihap değildir. Lenf nodu oluşturmaz, iltihap gibi değildir. Ateş oluşturmaz. Kızarıklık, ağrı, şişlik, sertlik, o memede oluşturduğu lezyonlar genellikle kanseri de tek, tehdit ede, tek, taklit edebilir. O yüzden zaten tanısını koyarken en önemli etken bu hastalığın kanserden ayırt edilmesi, adının konulması, ona göre tedavi edilmesidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.